Ya sen daha videoyu ben paylaşır paylaşmaz, videoya tıklar tıklamaz like mı attın? Abone mi olur? Kurban olurum sana. Çok teşekkürler. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve o gün geldi. Bugünün özelliği bütün YouTube'un aynı videoyu atması. Ben de o videoyu atıyorum. Royal Pass'i fullüyorum ama bedavaya fullüyorum. Ben hatta bu videoda bedavaya fullleyeceğim. Size de çok kıyak haberlerim var. Hiç merak etmeyin. Bu arada şu anda rütbe, yani gecenin 5'inde çekiyorum ve rütbeye girdiğimde gördüğünüz gibi herkeslerle aynı puandayım. Ben de 3100 puandayım. Gördüğünüz gibi kapışmanın içerisindeyim. Belki bu sezon Fatih'e kasabilirim, bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Şimdi yeni Royal Pass'imiz geldi. Ben de daha önce hiç bakmadığım, ilk defa sizlerle bakmak istiyorum. Şöyle bir Royal Pass'e tıkladım. Afilli bir giriş. Şöyle bir tık kısayım. Bu ne lan? Vay, motor şekil ha. Bununla da izlemem normalde de merak ettim, izleyeyim dedim. Bir şey diyeceğim, Royal Pass kıyafetleri bir tatlış geldi bana. Bu sezon almaya değebilir galiba. Bu zamana kadar Royal Pass almayın almayın diye basıs basıs bağırdığım için bana kızıyordunuz. Ama bu sezon galiba almaya değebilir. Oha! 100 level kıyafetim o. Onun avradını çok tatlı olmuş lan. Bak bu zamana kadar Royal Pass videolarında hep dedim ki alın abi. Alın alın güzeldir. Pardon, çok özür dilerim. Almayın abi, bok gibi almayın. Royal Pass almaya değmez dedim ama yine bu sezon dürüstçe söyleyeceğim. Ben böyle kötü dediğimde de bana kızıyorlar. Niye kötü diyorsun, o kadar biz aldık falan diye. Bu videoda Doğu yine dürüstçe her şey güzel mi değil mi söyleyeceğim. Bu arada nasıl Royal Pass'i 100 level bedava yaptığımı da anlatacağım. Size de çok çok güzel bir haberim var. 20 kişiye yorumlarda hemen oyuncu ID'sini yazacak. Kanala abone olacak. Tüm bildirimleri açacak. Bak burası önemli ve videoya like atacak. 20 kişiye Royal Pass çekilişim olacak arkadaşlar. Onun için de hemen yorumlara fırlıyorsunuz. Sonuçları da Instagram adresimde açıklayacağım. Instagram egoist pati. Gecenin 5'inde çektiğimiz bu videoya tekrardan hoş geldiniz. Hemen bir şu metro kısmına geçiyorum. Metro ile ilgili de şekilli şekilli şeyler gelmiş ama bunlarla pek ilgilenmiyorum. Oğlum bu Royal Pass'i metro ile mi birleştirmişler? Tuber Abdülhamit. Neyse 1800'ü bir alıyorum arkadaşlar. Aa, indirim mi? Ha tamam, bu dolandırıcı. Yine her sezon şuna inanıyorum ya. 1800 UC'ye Royal Pass'imizi direktman satın aldık arkadaşlar ve 25 level mi oldu? 26 level'a kadar çıkarttım direkt. Metro karakteri giysiden bir tane sahip olduktan sonra diğerlerini tamam, metroyu bir sal ya. Biz burada her zaman parayı alacağız. Çünkü bedava para baldan tatlıştır. Anna giysisi. DP. DP tatlıymış. Kafalık ponçikimiş. Oğlum. Sizi yerim lan. Ne güzel tatlış tatlış şeyler vermişler ya. Oha.
Çerçeve verdiler bir de, tamam. Yeni özel site. Tamam, bunları geç. Şimdi her sezon olduğu gibi Royal Pass'te önce şuna bakmak istiyorum. Bir dakika. Aa, şuradan bir free'mi alayım. Ne oldu? Bedava bir şey aldım. Görev kartı da aldım. Aa, görev kartı aldığım iyi oldu. Ben direktman şuradan çok hızlı bir şekilde görev yapayım. Evet bak buradan direktman level atlarız bir tane. Hiç böyle hiç uğraşmadan, kemküm etmeden bir tane görev atlamış olduk. Bir de şunu tamamladım. Tamam. Bak ne güzel bir level'ı bedavadan almış oldum. 27 level oldum. Bir de aşağıya geleceğim buradan. Şuradan hemencik, nerede benim çocukum? Hemen şunu da kullandım. Güzel abi. 16. sezona hızlı bir şekilde 32 level'la başladık. Şimdi dürüstçe her şeyi anlatacağız dedik ya. Her zaman PUBG Mobile'in bizim kalbimizi kırdığı bir şeyi sizlere göstereceğim. Ama göstermeden önce metal orman uçağı. Tatlışmış, güzelmiş. Onun haricinde bir cacık var mı? Bir cacık yok. Güzel. Paraşüt rezalet. Ama buralar dolandırıcılık. Şimdi genel olarak her sezon PUBG Mobile'in yaptığı bir şey var. Royal Pass alamayan kardeşlerime ki bunu yani bunlardan olmayın diye ben 20 kişiye Royal Pass veriyorum. Hemen yorumlara koşun. Instagram'dan da beni takip edin ki sonuçları oradan görün. Bak sonra vay efendim ben görmedim diyorsunuz. Bak Royal Pass'inizi almazsanız bak yukarıdaki ödüllere. Bir tane Uzi var. Uzi de Allah korusun yani yanlışlıkla boya değmiş de Uzi'ye öyle vermişler gibi. Başka ne var? Lan bir tek Uzi mi var? Arkadaşlar Royal Pass almazsanız size bir tane Uzi veriyor yalancıktan. Bir tane de az önce beğenmediğimiz paraşütü veriyor. PUBG bu konuda kızıyorum. Eskiden Royal Pass alamayan kardeşlerimize de hediyeler veriyordun en azından burada ama bu sefer iyice ayıp etmişsin. Vallahi bu konuda bir kızdım sana. Şu ödüllere de birazdan bakacağım. Şimdi buradan bir devam ki rütbemizi bir fullleyelim. Biz kaç level'dık? Tamam şimdi 40 level olduk. Bir basalım 40 level'da bize neler verdi. Bunu her zaman UC, bedava UC'ye döndüreceğiz. UC bu ne? Metro rozeti. Metro macerasına başlamak için gereken jeneratör. Okey. Bir tane levye verdi bize. Okey. Tamam güzel. Levyemiz de güzel. Ben bir tık daha level atlatacağım. Ben şu level'ı bir 50'ye çekeyim artık. Bu arada arkadaşlar saçları ne alaka niye böyle oldu diyorsanız vlog kanalımız açıldı 80 küsür bin abonede. Siz böyle bir şov yapsanız da 100 bin abone yapmazsınız. Yaparsınız lan. Açıklamalara bir tane kanal koyuyorum. Hatta başa sabitledim yoruma da o kanaldan yorum yapacağım. Hemen yorumlara gidip oraya da bir 100 bin abone yapabilir miyiz? Oraya çok efsane vloglar gelecek çünkü. Oradan da bana destek olursanız naçizane çok çok mutlu olurum. Burada bak o kadar hani çekiliş yapıyorum falan. Bir destek olun siz de ya. Siber cellat setini verdi. Siber cellat seti fena değil. Boktan Uzi'yi verdi bize. Ya şimdi ben boktan diyorum buna, bana kızıyorlar. Aa abi biz onu alacağız diye neler çekiyoruz. Biz onu alamıyoruz, sen ona boktan diyorsun. Oğlum ben sizin için diyorum. Gerçekten yazık yani. Daha güzel hediyeler vermesi lazımdı. Gece korkusu fena değil ama muhtemelen hiçbir zaman giymeyeceğim. Bir onlu daha vurdum. Bu arada danslar geldi. O danslara da bakacağım. 60 level'a bir çırpıda geldik. UC'lerimiz yeni yeni geliyor şu anda. Ne verdi?
Kafasını verdi. Bu kadar mı? Bir dans verdi. O neymiş ya? Hareketlere bak. Salak salak hareketler. Buradan bize ödül müdür gelir mi ya? Neyse buralara hiç bulaşmayacağım. Bunlara bir bilahare bakarız. Ben şimdi yanlışlıkla level atlayamazsam diye çok korkuyorum. Şimdi görevi yaparım ben. Ben bir şeyleri unuturum. Bedavadan level atlama şansımı kaybederim diye çok korkuyorum. O yüzden bir kontrol ettim. 70. seviyede müsaadenizle, yüksek müsaadenizle bir ilerliyorum arkadaşlar. 70. seviye var, verdik. Tabii ki UC'mizi aldık. Anam sen nesin öyle punkçı gerge? Sen gergedan mı olacaksın? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu ana kadar Royal Pass tarihinde verilmiş en iyi çantayı mı gördüm ben? Vallahi olan. Oğlum çok güzel çanta. Bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar gelmiş en iyi çanta bile olabilir. Bilmiyorum ama ben bu çantaya bayıldım. Şu ana kadar Royal Pass almaya değer mi? Bir tek çanta için değmez herhalde. Şu 100 level setini de bir alalım, ondan sonra konuşacağım. Hatta şu nasıl bedava 100 yaptık her şeyi falan anlatacağız onu da, merak etmeyin. Clickbait'i nasıl clickbait attım hemen anlatacağım size. Geliyorum buradan. Verdim coşkuyu. UC'lerim yine geldi. Bir tane metal baykuş süslemesi diye tırto bir şey itelediler bana. Aha desen geliyor. 90. level'da bir adet desen geldi arkadaşlar. Oo, bayağı iyiymiş bu arada. Metal orman scar. Bu güzelmiş lan. Bak bunu beğendim ha. Vallahi bunu beğendim. Kullanılabilir galiba bu. Bunu beğendim. Bu ilginç. İlginç bak. Royal Pass'in sonlarına doğru bir şekilli tatlılı matlılı olmaya başladı ha. Bir onu daha vurup ve 100. seviyeye 16. sezonda da ulaşmayı başarıyorum. Sizler sayesinde tabii ki. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. Böyle 30 tane 30 UC'müzde böyle gece korkusu seti. Bu set bir şeye benziyor. Gece korkusu kaskı. Bu set bizim eski kasklara sete benzedi ama bu arada burada 7 günlük Royal Pass var. Onu Nono Live'deki canlı yayınlarda sizlerle beraber custom room kurarak kullanacağım arkadaşlar. Açıklamalarda canlı yayın linkim de var. Canlı yayınlara Nono Live indirip gelebilirsiniz. Salı günleri hariç her gün canlı yayındayım. Yani bugün hariç. Size canlı yayınlara gelip bizle oynayabilirsiniz. Şu sete bir bakmak istiyorum. Bu set bizim eskiden kullandığımız bir tane sete benziyor. Bak hangisi? Göstereyim hemen size. Nerede o? Ha şu 14. sezonki sete çok benziyor. Dur şimdi indiremiyorum galiba ara. 14. sezondaki sete bayağı bir benziyor. Yani en azından ben benzettim. Bak bu. Bir buna bak. Bir de şuna bak. Oğlum bayağı benzetmişler lan. Ama bu daha tatlı olmuş sanki. Bu daha bir şekilli şukurlu geldi bana. Dur bakayım. Oğlum beğendim ha. Vallahi beğendim. Bir tek çanta bununla birazcık uyumsuz kalmış hacım. Buna biraz şekilli bir çanta verseydiniz daha iyiydi ama.
O güzelmiş lan. Böyle bakınca çok güçlü gösteriyor. Ben bunu beğendim. Bak Royal Pass almaya değer mi değmez mi? Çok net gerçekçi bir şey söylemek istemiyorum ama değebilir. Değer herhalde ya. Fullleyeceksiniz değer ama alıp böyle aşağıki kademelerde bırakacaksınız. Değmez agacım. Bu arada ben bu Royal Pass'i PUBG Mobile'in bana verdiği UC sayesinde fullledim. Onu da burada hemen burada gösteremiyorum. PUBG Mobile yayıncılarına böyle UC veriyor. Kutu açılımı yapalım veya işte yeni gelen içerikleri gösterelim diye. Royal Pass'te tanıtmak için bu şekilde UC verdi. Benden de size Royal Pass'i fulllemenizi sağlayamasam da en azından içinizden 20 tane kardeşim Royal Pass sahibi olsun istiyorum. Onlara da dediğim koşulları yerine getirirseniz açıklamalardaki yorumlara yazdığınız ID ile beraber çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bedavadan ekmek ekmektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda umarım tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi davran. Bay bay.